Esselamu Aleyküm. Hürriyetimize kavuştuk. Ayasofya'nın hürriyete kavuşması ile. Ayasofya zincirlerinden elhamdülillah kurtuldu. bin dört yüz elli üçte de kurtulmuştu. Evet, en önemlisi vakfın vakfiyesinde de olduğu gibi en önemlisi millet olaraktan lanetten kurtulduk. Yani asliyetinden, camisinden çevrene, vakfiyesinde lanet edilmesine karşı bugün seksen altı yıl sonra da olsa Ayasofya hürriyetine kavuşmakla en önemli olaraktan hem zincirlerini kırmış oldu hem de Ayasofya hürriyetine kavuşmuş oldu. Dediğim gibi tıpkı bin dört yüz elli üçte olduğu gibi Fatih öyle diyordu. Fatih altı dilden biri olan Rumca ve Ayasofya'nın hemen yanı başında olup fetih esnasında yıkık vaziyette bulunan sarayı görünce kendisinin Sadi Şirazi'nin Farsça divanından şu beyti terennüm ettiğini gelin hatırlayalım. Bum nevbet, mizenet ber taremi efrasiyab, perdedarı mi kunet der kasrı Kayser ankebut. Yani bakar mısın kaderin cilvesine? Dünyaya kan kusturan Bizans imparatorlarının saraylarında nevbet vurmak üzere baykuştan başka kimse kalmamış ve saraylarının protokol müdürlüğü de örümceğe kalmış. Yani örümcek ağından dün Fatih onu kurtardı, bugün onun torunu ve torunları kurtardı. Allah herkesten razı olsun. Herkesin az çok onda hakikaten bir katkısı var. Bugün bunun hala yankıları devam ediyor. İçte, dışta. Maalesef bir Yunanlı papaz kadar olamayanlar da var. Yunanlı papaz ne kadar seviniyor. İyi ki diyor Ayasofya camiye çevrildi. Çünkü oraya açık saçık insanlar giriyordu. İnsanlar ayaklarıyla basarak gidiyordu. Orada ibadet etmiyorlardı. Ama en azından şimdi kapalı bir vaziyette girecekler. İnsanlar artık orada ibadet edecekler diye sevincini dile getiriyordu. Evet, Hilal Ayasofya ile beraber birleşti. Ayasofya gerçekten hürriyetine kavuşmuş oldu. Hakikaten bu onun sevinci. Evet, Fatih elhamdülillah açmıştı. Akşemseddin'le beraber Fatih'in torunu Allah razı olsun Recep Tayyip Erdoğan ve bunda katkısı olan geçmişten günümüze herkes razıdan Allah razı olsun. Evet, Diyanet İşleri Başkanı'nın elinde kılınç ile fethin bir sembolü olması hasebiyle oraya çıkarken gürültü koparanlar acaba kraliçe İngiltere kraliçesinin yaptığına neden ses çıkartmamaktadırlar?
Artık onlar acaba bir fetih yapıyor da haşa biz ne yapıyoruz? Bu bir fethin sembolüdür. Bu ilk defa bir Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş tarafından icat edilmiş bir şey değildir. Bu geçmişten günümüze bir sembolün ifadesidir. Niye acaba içimizdeki nifak perdesi altında olan münafık yapılı insanlar bundan rahatsızlık duyuyorlar da şundan maalesef rahatsızlık duymuyorlar? Bu da samimi olmadığının iki değil iki yüz yüzlülüğünün bir göstergesi herhalde olsa gerek. Evet, Ayasofya mahzun idi. Bugün Ayasofya artık hürriyetine kavuştu. Artık secde ediyor Ayasofya, içindeki secde edenlerle beraber. Nitekim Filistinli bir karikatürist, karikatürist Ayasofya'da ilk namazın sevincini çiziyor. Muazzam bir çizim olaraktan onun da diğer ehli salat gibi rükû ve secdeye kapananlar gibi onun da secdeye kapanışını kutluyor. Zincirleri kırılıyor ve çok dikkatimi çekti. Bu sevince bu kıtmir de ortak oluyordu. Kıtmir kadar olamayan bedbahtlar, talihsizler hakikaten düşünsünler. Bu bana şunu düşündürdü. Nitekim şöyle geçmişe gideceğimiz zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Ebu Leheb, Ebu Leheb kendisine iman ve İslamiyet nasip olmadı. Nasipsizlerdendi o. Bir Tebbet suresi de onun hakkında indi. Diğer taraftan bakıyorsunuz ki zalim Dakyonus, İslamiyet ve iman, din, Allah'ın birliği ona nasip olmadı. Ama damadına nasip oldu. Ashab-ı Kehf'in kıtmiri. Evet, kimi hayvanlara cennet nasip olurken nasiplilere, kimi insanlara cennet nasip olmaz nasipsizlere. Onun için burada mesela hayvanlar genel olaraktan ölünce ruhları baki kalacak, cesetleri toprak olacak. otuzuncu cüzün sonundaki Nebe suresinin ikinci sonu okunmuş olan İnnel müttakine diye başlayan surenin en sonunda Ya leyteni küntü turaba ayeti var. Kafirler hayvanların toprak olduklarını görünce Ya Rabbi biz de toprak olsaydık diye toprak olmaya arzu edecekler. Ama bazı hayvanlar müstesna. Mesela Salih peygamberin devesi hem ruhuyla hem cesediyle gidecek. Nitekim Süleyman peygamberin Hüdhüd adındaki kuşu ile neml, karınca, o da hem ruhu bedeniyle gidecek. Efendimizin Adba adlı devesi hakeza ve bunlar içerisinde buna benzeyen bir hayvan var. Ashab-ı Kehf'in kıtmiri. Değerli seyirciler ve dinleyiciler, gelin ben bir dua edeyim. Siz de buna ne olur amin deyin. Nasıl olur? İyi olur değil mi? Ya Rabbi, o Ashab-ı Kehf'in kıtmirini yalnız bırakma.
Bu cumadan, Ayasofya'nın açılışından, namazdan nasipdar olan, kısmetdar olan bunu da Kıtmir'e eş yap ya Rabbi. Bunu da Kıtmir'le beraber hem ruhunu hem cesedini cennette beraber eyle ya Rabbi. Senden duamızdır. Ayasofya'nın açılışı hürmetine ya Rabbi. Bu Kıtmir'i de Ashab-ı Kehf'in Kıtmir'iyle beraber hem ruhuyla hem de cesediyle beraber cennette eyle. Nitekim bunu görünce gene Mevlana Cami'nin Farisi bir beyti var. Farisi beytinde diyor ki, Ya Resulallah ci başet çünseki ashab-ı kehf, dahili cennet şevem der zümre ashab-ı tu, o revet der cennet men der cehennem key ravez, o seki ashab-ı kehf, men seki ashab-ı tu. Ya Resulallah nasıl olur o ashab-ı kehfin kıtmiri köpeği cennete girer de ben cehenneme gireyim? Bu reva mıdır ya Resulallah? Eğer o ashab-ı kehfin kıtmiri ise ben de senin, herkesin cesaret edip söyleyemeyeceği şekilde ben de senin ashabının kıtmiriyim. Yani ben de onlarla beraber cennete gireyim. İşte bizim de duamız o olsun ya Rabbi. Bu Ashab-ı Kehf'in kıtmirini yalnız bırakma. Bu kıtmiri de, bu nasipli olan kıtmiri de onca nasipsizler var iken, yani kasıtlı olarak içindeki kin ve nefretten dolayı, gayzdan dolayı oraya gitmeyenler, gidemeyen değil, gitmeyenlere karşı bu nasipdar olmuş olan kıtmiri de cennetinde o Ashab-ı Kehf'in kıtmiriyle beraber arkadaş ve yoldaş eyle ya Rabbi. Siz de buna amin deyin, ben de amin diyeyim. Ve bununla beraber elhamdülillah ordumuz da oradaydı. Üst kademeden alt kademeye kadar. Çünkü orduda böyle bir ruh var. Bununla ilgili Bediüzzaman Hazretleri şöyle diyor. Kendi talebesi olan Mustafa Sungur merhuma diyor ki, Sungur, askeriyede bir ruh var. O ruh benimle dosttur. Bilmiyorum ya o bir kişidir veya kendisidir. Sağdır veya ölüdür. Velidir veya kutuptur. Bilmiyorum. Fakat bir ruh var ki o ruh benimle dosttur. Orduda o ruh var. Bugün ise o ceset de var. Düne kadar arzu edildiği gibi ceset yoktu. Bugün orduda hem o ruh var hem o ceset var. Kahraman ordu dizginini onun elinden kurtarıyor diye rivayetlerden anlaşılıyor. Bugün kahraman ordu hakikaten kahramanlığını sadece bu millete değil İslam ordusuna, dünyaya da gösteriyor, haykırıyor. Hem imanı hem cesedi kahramanlığıyla birlikte ikisini bir arada. Allah bu kahraman orduyu muzaffer kılsın. Ordumuz oradaydı. Evet, bu da bir karikatör olarak halifeliği kaldırmışız, birliklerini bozmuşuz, alfabelerini değiştirip geçmiş ile bağlarını kopartmışız. E adamlar bunu bayram diye kutluyorlar. Biri çıkıp uyandırsa işimiz yaş diyor. Evet, maalesef buradan nasibi olmayanlar da bunu maalesef maalesef bunda Ayasofya'da yaşanan durumun bir cenaze namazı kılma olarak işte bu bir nasipsizliktir. Evet, düne kadar düne kadar Türkiye'nin durumu malum idi. Birçok özellikleri, belgeleri var.
Burada da bizim kuşağımız Mehmet Ali Birand diyordu. Bizim kuşağımız Osmanlı İmparatorluğu'nu öğrenmedik. Dolayısıyla da anlayamadık. Koskoca bir imparatorluğun başarılarını hissedemedik. Sadece kötü yanları konuştuk. Beni rüyadan uyandırıp gerçeklerle tanıştıran insan Vahdettin'in torunu Hümeyra Özbaş oldu diyor. Evet, hakikaten ecdat anlatılma, anlatılmadı, anlaşılmadı, anlaşılma yoluna gidilmedi maalesef. Onunla da kalınmadı, küfredildi. Ve bu da bizim oraya doğru, Ayasofya'ya doğru gidişimiz. Buradan itibaren oraya gidiyorum ve telefonla beni arayan dostlara da bütün toprağın altındaki babamdan, toprağın üstündeki anneme, kız kardeşlerime, bütün dostlarıma, meslektaşlarıma hepsinin selamını Ayasofya'ya götürdüm. Ayasofya'nın Fatihi olan Fatih Sultan Mehmet Hazretlerine götürdüm selamımızı. Evet, Papa Hazretleri Ayasofya, Ayasofya ikinci kez düştü diye, yani Batı dünyası aslında anlama yoluna gitmiş olsa Osmanlı'nın dün adaleti getirdiği gibi bugün de adaleti getirdiğini çok bilecektir. Elhamdülillah üç yüz elli bin kaşı kadar insan Ayasofya'ya gelmişti. Ta biz arka taraflarında ancak zorla bir yer bulabildik. Sıkışıktı ama güzel oldu, rahmet oldu. Yani biz de böyle bir güzel hakikata, böyle bir açılışa elhamdülillah şahitlikte bulunmuş olduk. Rabbime binlerce şükür olsun. Bu bize biraz da şunu hatırlatıyor. Abbasi halifelerinden Harun Reşid'in veziri Behlül Dana bir gün eğik olan bir duvar yıkılınca, yıkılınca seviniyor. Gülüyor, coşuyor coşkulu bir vaziyette. Soruyorlar ya hayrola, duvarın yıkılmasından dolayı niye seviniyorsun? Duvar diyor meylettiği yere, yöne doğru diyor yıkıldı diyor. Meylettiği yöne doğru. Tamam da bunda ne var diyor. Demek ki diyor bir şey meylettiği yere duvar yıkıldıysa insanlar da nereye meylediyor ise, hakka meylediyorsa demek ki oraya doğru yıkılacak. Ahirete, ebediliğe doğru yönelmişse demek ki oraya doğru. Ben de hakka yöneldiğim için, yöne, yönüm oraya olduğu içindir. Ben yıkılacak olursam demek ki hakka yönelik olaraktan yıkılacağım diye bu memnuniyetini dile getirmiş oluyor. Evet, insan nereye temayül ederse, nereye meylederse elbette ki oraya doğru yıkılmış olur. İşte biz de o sevincimizi hakikaten göstermeye çalıştık. Nitekim o sevincimizi işte Ayasofya'nın açılması
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
bir duvar açılmasına dünya seksen altı yıl sonra da olsa şehadet ediyor.
Hayya alas-salat, hayya alas-salat.
Hayya alel-felah, hayya alel-felah.
Elhamdülillah. Yani bu bir şehadetin, şahitliğin bir neticesidir ki elhamdülillah böyle bir hakikat, böyle külli bir hakikat hakikaten o şahitliğin bir neticesi olaraktan tezahür etmiş ve böylece insanlar o şahitliklerini bununla yerine getirmiş oluyorlar. İşte o şahitlikler. Elhamdülillah insanlar hakikaten coşkuyla oraya doğru, hatta baktık her kanaldan, her yoldan işte karşımızdaki Ayasofya. Farklı farklı sokaklardan girilerekten oraya doğru yola çıktık. Oraya doğru gidiyoruz. Karşımızda Ayasofya. Adeta Habib ile mahbubun, sevenle sevilenin, aşıkla maşukun artık gittikçe yakınlaşmaya başladığı, oraya ulaşmaya başladığı an ve zaman hakikaten coşkulu bir an oluyordu.
Onun da sana selamı var.
Bizi mutlu etti. Dostların selamlarını da oraya o sevinçle biz de inşallah iletmeye çalıştık.
Ayasofya'ya bütün dostların selam, selamı olsun. Herkes bir selam gönderdiydi akrabalarımın, toprağın altındaki babamın, toprağın üstündeki anamın, kardeşlerimin, senin, tüm dostların, hemşerilerimin, hepsinin selamı olsun Ayasofya'ya.
Ve Ayasofya'yı görmenin vermiş olduğu ki daha önce gördük ancak iki bin yedide gitmiş hüzünlü bir şekildeydim.
Fatih'e de selam olsun, Muhammed Fatih Han Hazretlerine. Hepsine selam ediyoruz. Onların da size selamı var. Helal sen gel gel. Efendim? Ha, yola, yol az kaldı. Karşımda Ayasofya duruyor. Kontrolden geçtik. Yok yok, onlarla gidecektik de olmadı.
Şöyle bir yere şey yapsak mı?
Ha, oraya da varınca hayır selamını iletir.
Recep Hocam. Kaçta geldiniz de burayı buldunuz ya?
Efendim? Tabii ya, İslam İslam.
Recep Hocam. Bir yer ayarlasak mı? Ne yapsak?
Başka? Boşuna gitmeyin istiyorsanız.
Nereye gittiler lan?
Mehmet Hoca gidiyor. Recep Hoca görünmüyor.
Buradayım. Buradayım abi.
Recep Hocam,
Buyur abi.
toprağın altındaki babamın, toprağın üstündeki anamın, dünden beri bacılarımın, hemşehrilerimin, ondan sonra meslektaşlarımın selamı var Ayasofya'ya.
Evet. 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 Ve aleykümselam abi.
Selam ediyorlar. Muhabbetlerini iletiyorlar. Ha, hocam, biz de bir yer bulsak mı?
Tövbe kafi abi.
Şahitlik etmiş olmanın mutluluğuyla, yani madem ki cuma namazını kıldık, ona şahitlik ettik, onun sevinciyle millet biraz da üzüntülü de olsa dönüş yaptı. Burada da sık bir durum ortam içerisinde hemen burada Ayasofya. Biz de ancak buralarda zorla bir yer bulabildik. Dediğimiz gibi üç yüz elli bin kadar insan ki böyle bir sıkıntılı bir vaziyet içerisinde hakikaten hem koronanın olması, böyle bir vaziyet içerisinde buna rağmen hem yurt içinden yurt dışından önümüzde de vardı. Afrika'dan gelmiş olan insanlar da vardı. Bu coşkuyu, Ayasofya'nın ilk açılışına şahit olmayı, şehadet etmeyi hakikaten insan gönülden arzu ediyor. Evet, biz içerisine girip içerisinde namaz kılamadık, ulaşamadık. Ama biz de aynı şekilde onun aşkıyla kor ateşi içerimizde kaldı. Daha sonra onu söndürmek üzere inşallah gitmeyi düşündük Veysel Karani gibi. Veysel Karani de Karan'dan gelmiş, Efendimizin evine uğramış, mescitteyken Efendimiz yanında o da
Şu anda denizin altından geçiyoruz. Avrasya Tüneli.
Şu anda denizin altından geçiyoruz ama denizi göremiyoruz.
Marmara Boğazı.
Hani nerede? Recep Hocam deniz nerede ya?
Ayasofya'da ilk cuma namazımızı kıldık. Dönüşümüzü Avrasya Tüneli'nden geçiyoruz.
Avrasya denizin altından geçiyor.
Avrasya Tüneli deniz altında.
Hani deniz nerede Recep Hocam?
Nasıl?
Hani deniz, deniz nerede göremiyoruz.
Altımızda.
Deniz üstte. Tünelin üstünde şu an.
Deniz üstümüzde değil mi?
Evet.
Deniz üstümüzde, biz denizin altından geçiyoruz. Avrasya Tüneli.
Biiznillah.
Cuma namazımızı kıldık. İkinci fethi ta- tahakkuk ettik. Fatih döneminde yaşamasak da önemli değil.
Elhamdülillah.
Bu dönemde ikinci fethi gerçekleştirdik. Ben darbelerin çocuğuyum.
Ayasofya Camii'nde Cuma namazını kılacak yeri buluştuk kardeşlerim.
bin dokuz yüz altmışta dünyaya geldim darbelerle.
İnşallah nasip olursa eniştemizin aynı zamanda dayı oğlu Mehmet Özçelik hocam göreceğiz, yemek yedirecek.
yetmiş darbe, seksen darbe, doksan yedi darbe, iki bin on altı darbe ama önemli değil. Şu anda yirmi dört Temmuz iki bin yirmide İstanbul'un ikinci fethinin tahakkukunu gerçekleştirmiş olduk.
Pendik'te.
Bütün darbelerin acısını elhamdülillah dindirmiş olduk. İstanbul'da
Bir güzel, İstanbul'dan daha güzel. Onu ziyaret ettik ama tamamen içerisine girmedik. Yarından itibaren açacaklarmış sabah namazından. Dışarıda kıldık. Biz de Veysel Karani gibi içimizde bir kor ateş kaldı. Biraz hasret giderdik ama uzun boylu tamamen ziyaret edemedik. Veysel Karani gibi Efendimizin evine ziyaret ediyor mübarek. Üç adım mescide gitmiyor. O içerisindeki ateşi söndürmek istemiyor. Biz de onun için ateşimizi söndürmek istemedik. İçimizde biraz kor kaldı. Yarın burada kalmamızı teklif ettiler götürmek için ama dedik ki ateşimiz kalsın, biraz bizi yaksın. Daha sonra inşallah o ateşle bir gün nasip olursa geliriz. Şu anda denizin altındayız. Avrasya Tüneli'nde hala devam ediyoruz.
Bu deniz altındaki yolculuğumuz beş dakika sürdü. Ve evet, Fatih hakikaten önemli bir olay tarihte. Kendisi gemileri karadan yürütmüştü. Evet, onun torunu olan Recep Tayyip Erdoğan ise bu sefer arabaları denizin altından, yani karadan gemileri yürütmek nasıl ki büyük bir başarı ise denizin altından da hakikaten arabaları yürütmüş olmak hakikaten tarihe bu da ayrı bir önemli bir şahitliktir. İşte biz de böyle beş dakika süren bir yolculuk neticesinde o Avrasya Tüneli'nin altından beş dakikada o tüneli geçtik, karşı tarafa ulaştık ve